Türkiye'nin önemli sanayi şehirlerinden biri olan Gaziantep'te Irak'la ticari ve insani ilişkilerin daha da artırılması için Erbil'e direkt uçuş seferleri başlatıldı. Gaziantep Havalimanı'nda düzenlenen etkinlikte ilk yolcular uğurlandı. Düzenlenen etkinliğe Gaziantep Valisi Davut Gül, Irak Gaziantep Başkonsolosu Hasan Abdulwahad Majeed, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Gaziantep Milletvekilleri ve protokol üyeleri katıldı. Programın ardından Erbil Gaziantep uçak seferleri hakkında bilgiler veren Gaziantep Valisi Davut Gül, bu uçuşların yapılmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Irak bizim ticari partnerlerimizden en önemlisi. Burada inşallah iş insanlarımızın hayatını daha da kolaylaştırmış olacağız. Direkt seferlerle birlikte hem Irak'ın Gaziantep'le ilişkileri artacak hem de Gaziantep ihracatını daha çok arttırmış olacak. İnşallah bundan sonraki süreçte Bağdat'a direkt uçuş seferlerimiz de başlamış olur. Ben hayırlı ve uğurlu olmasını diliyor, kazasız belasız yolculuklar diliyorum dedi. Uçak seferlerinin iki ülke arasındaki ilişkileri daha da güçlendireceğini söyleyen Irak Gaziantep Başkonsolosu Hasan Abdulwahad Majeed, ben öncelikle Vali Davut Gül ve Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'e teşekkür ediyorum. İki ülke arasındaki ilişkileri pekiştirme açısından çok iyi ve olumlu bir adım atılmış oldu. Gaziantep için çok önemli bir yapıt kazandırıldı ve bu yapıt için de şükranlarımızı sunuyorum. Uçuşlar sayesinde iki ülke arasında çok güzel bağlantılar sağlanacak ve çok büyük ilişkiler kurulacak. İnanıyorum ki ileriki zamanlarda Gaziantep'ten Bağdat'a direkt uçuş seferleri de başlayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti'ne bu konuda önem gösterdikleri için çok teşekkür ediyoruz. Belediyelerimize de öncelikle kar mücadelesinde yapmış oldukları her şey için teşekkür ederim diye konuştu.